Bankamatik ihtiyaçtır. Nöbetçi eczane yakınlarında olsa önemli değil. Belki eczane durumunu da halledebiliriz. Yani ihtiyaç varsa.
Bu saatte. Eczane yedi saat sekizde açılıyor canım.
Pazar ilçesine idari sınırlar itibariyle giriş yaptık. Dediğim gibi buranın ismi Hemşin. E, pardon, buranın arkadaki e, ilçenin ismi Hemşin. Bugün bulunduğumuz yerin ismi Çamlıhemşin idi. Arada bir dağ var. İsmi Üsküt'tür. Üskürt de derler. Üskürt Dağı'nın bir tarafı Hemşin, diğer tarafı Çamlıhemşin. E, şöyle bir hikayesi var. E, buralarda Osmanlı hakim olunca ister istemez böyle e, cizye vergisi getiriliyor. Osmanlı'nın en büyük vergilerinden bir tanesi. Gayrimüslimler askerlik hizmetlerinden muaf olmak için bu vergiyi ödüyorlar. Ardından e, burada bulunan yerel halkta burada bulunan yerel halkta e, görüntülü de olsa cizye vergisi vermemek için İslam'a geçiyor. E, hani muhakkak e, bir dönem boyunca birkaç kuşağın ismi hep Müslüman ismi olmuştur. Öyle de devam etmiştir. Evlerinin alt katlarında, kuytularda, köşelerde ufak şapelleri var. Yani Hristiyan dinini yaşatmaya devam ediyorlar. Ancak dışarıdan Müslüman oldukları için muhakkak her vakitte bir tane evden birini gönderirler. E, namazda görünsün diye. E, İslam'ı da yaşıyorlar, Hristiyanlığı da yaşıyorlar. Arada kalmış bir toplum. Ardından Tanzimat Fermanı'ndan sonra cizye vergisi kaldırılınca bunlar da hemen ertesi günü e, biz Hristiyanız diye ortaya çıkıyorlar. E, böyle e, Hemşin hani e, etnik köken olarak karışık bir bölge. Hemşince dili de konuşulur, Lazca da vardır, Arapçası da vardır, Kürtçesi de vardır. E, ve bu hemşinleri ilerleyen yıllarda sorduklarında ki bu Hristiyanlıktan dönme durumları biraz da e, değişik durumlar. Yani kötü gözle bakılmaya başlanıyor hemşinlere. Ondan sonra Müslüman mısınız, Hristiyan mısınız? E, Türk müsünüz, Laz mısınız, Kürt müsünüz, nesiniz diye sorduklarında burası Hemşin'dir, bizler de Hemşinleriz diye cevap veriyorlar.